Atom bombalarıdır. Olabilecek tüm etkilerini İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda görmüştük. Fakat bu silah bizim ülkemizde kullanılırsa neler olur? Hep birlikte görelim. İnsanları dahil olmak üzere pek çok devletin insanlarını da katledecektir. Çünkü Türkiye turizm ülkesidir. Hiç kimse hiçbir devlette boğuşmak istemez. Özellikle dört bir yanı radarlarla izlenmektedir. Sınırlarda olan hareketlilik radarlar yardımıyla en yakında bulunan jetler ile sizi muhatap edecektir. Atom bombasının infilak etmesiyle çevremizde bulunan komşularımız da bu kalıntılardan etkilenecektir. Özellikle bu kalıntılar rüzgarlar ile Avrupa'ya gidiyor ise. Ani bir kriz patlak verecektir. Dünyanın dört bir yanına çay, fındık, incir, domates ve benzeri meyve ve sebzelerin üretimi Türkiye'den getirildiği için bundan yararlanan diğer ülkeler ekonomik olarak etkilenecektirler. Anlayacağınız büyük bir olasılıkla bu sorunun cevabı hayır olacaktır. Diyelim ki bir ülke bunların hepsini göz ardı edebilecek kadar cesur veya üstesinden gelebilecek kadar güçlü. Peki sonuçları ne olur? Atılan bombanın gücü 25 megatonluk olsun. Yani 25 megaton TNT gücünde bir atom bombası. Şöyle de izah edebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tüm bombaların neredeyse 5 katı büyüklüğünde bir bomba. İlk olarak atıldığı bölgede 2,5 kilometre karelik dev bir krater oluşacaktır. Ardından yüklü miktarda enerji taşıyan şok dalgası ses hızında yayılmaya başlar. 30 kilometre içinde var olan tüm binalar dümdüz olacaktır. Ve bu bölgede bulunan insanlar 300 bin derece ısıya maruz kalarak bir anda kül olup ölecektirler. Ve en korktuğumuz şey olan radyasyon. 13 bin kilometre kare içindeki tüm insanlığı, yani yapıtları, insanları ve geleceği yok ederek orada kimsenin yaşamasına izin vermeyecektir. Herkes bu kabusun buraya kadar olduğunu sanar. Fakat gece daha yeni başlamıştır. Tüm bu olaylardan sonra radyoaktif sürüntünün yerden 64 kilometre yukarıda rüzgar ile taşınarak dünyanın dört bir yanına dağılacaktır. Yani sadece Ankara değil, Edirne'den Hakkari'ye, Mısır'dan Ukrayna'ya, Çin'den Amerika'ya kadar dünyanın her yeri bundan etkilenecektir. Asırlar boyu patlayan bölgede yaşam olmayacaktır. Ve tüm radyasyonun gitmesi ise binlerce yıl sürecektir. Ülke nüfusunun neredeyse çeyreği ya acı içinde ölecek ya da radyasyon ile mutasyona uğrayıp genetik yapıları değişecektir. Nüfusun yarısında ise orta derecede hastalıklar görülecektir.
Notwithstanding what you may hear about me, I have incredibly good judgment. One, I married Jill. And two, I appointed Johnson to the Academy. I just want you to know that. Just clap for that, you stupid bastard. Just clap for that, you stupid bastard.